Kısa Tarihsel'e hoş geldiniz. Ben Bosko. Bugün tarih sahnesinde yalnızca bir hükümdarın değil, tüm Avrupa'yı titretmiş bir gücün hikayesine odaklanıyoruz. Adı Attila, unvanı Hun İmparatoru. Göçebe bozkırların sert rüzgarıyla yoğrulmuş bir lider, stratejinin ve dehşetin eşsiz birleşimi. Milattan sonra 4. yüzyılın sonları, Avrupa, Roma İmparatorluğu'nun kalıntıları ve Germen kabilelerinin kargaşasıyla dolup taşarken, doğudan gelen göçebe bir halkın gölgesi yavaş yavaş batıya doğru uzanıyordu. Bunlar Hunlardı. At sırtında doğmuş, demir kadar sert ve rüzgar kadar hızlıydılar. Okları yıldırım gibi, taktikleri ölümcül, disiplinleri bozkır kadar sağlamdı. İşte bu halkın içinden efsaneleşecek bir lider doğacaktı. Attila. Attila, küçük yaşlardan itibaren savaş sanatını öğrenmiş, babası ve amcalarıyla birlikte at üzerinde büyüyerek bozkırın sert kanunlarını özümsemişti. O, sadece kılıç sallamayı değil, aynı zamanda liderlik etmeyi, insanları bir araya getirmeyi ve ortak bir hedefe yönlendirmeyi de erken yaşta kavradı. Yıllar geçtikçe dağınık Hun kabilelerini tek bir bayrak altında birleştirdi ve küçük bir liderlikten korkulan bir imparatorluğun hükümdarlığına yükseldi. Attila'nın adı göçebe bozkırlardan Avrupa'nın kalbine kadar hızla yayıldı. Onunla savaşan düşmanlar yalnızca askeri bir güçle değil, aynı zamanda iliklere işleyen psikolojik bir dehşetle karşılaşıyordu. Çünkü Attila, korkunun da bir silah olduğunu biliyordu. Attila'nın ordusu sadece sayıca değil, moral ve hız açısından da o dönemin en korkutucu gücüydü. Avrupa'ya ilk adımlarını attığında Doğu Roma'nın zengin sınır şehirlerine ulaştı. Ancak Attila'nın asıl amacı basit bir yağma değildi. O, güç ve disiplinle tüm Orta Avrupa'da Hunların sarsılmaz etkisini göstermek, yeni bir düzen kurmak istiyordu. İlk büyük çatışmalar Avrupa'nın can damarları olan Ren ve Tuna nehirlerinin kıyısında yaşandı. Yerleşik hayata alışkın Roma orduları, Hunların akıl almaz hızına ve ani saldırılarına karşı tamamen hazırlıksız yakalandı. Attila sadece kılıç gücüne güvenmedi. Düşman hatlarını şaşırtacak stratejiler geliştirdi. Siperlerden, vadilerden ve nehir geçişlerinden en akıllıca şekilde yararlandı. Onun için savaş sadece bir kazan kaybet meselesi değil, tüm Avrupa'ya gönderilen net bir mesajdı. Artık hiçbir yer güvenli değil. Bu mesaj rüzgardan bile hızlı yayıldı. Köyler bir gecede boşaldı, müstahkem şehirler bile panik içinde surlarını güçlendirmeye başladı. Tanrı'nın kırbacı olarak anılan Attila, Avrupa'nın kabusu haline gelmişti.
Ancak bu korkutucu imajının arkasında zeki bir diplomat da vardı. Attila, Batı ve Doğu Roma imparatorluklarıyla defalarca masaya oturdu. Yüksek vergiler ve toprak anlaşmaları karşılığında barışı sağladı. Ancak bu barış her an bozulabilecek ince bir buz tabakası gibiydi. Çünkü Attila bir anlaşmanın bir zafer kadar kalıcı olmadığını biliyordu. O, insanların zihninde ölümsüz bir efsaneye dönüşmek istiyordu. Ve bu efsaneyi taçlandıracak savaş çok uzak değildi. Tarihin en kanlı meydan muharebelerinden biri olan Katalaun Ovası Savaşı. Attila'nın karşısında bu kez devasa bir ittifak vardı. Roma İmparatorluğu ve en az Hunlar kadar savaşçı olan Vizigotlar. Amaçları tekti, Hunların durdurulamaz ilerleyişine son vermek. Savaş başladığında Attila, ordusunun eşsiz hızını ve yarattığı psikolojik dehşeti sonuna kadar kullandı. Düşmanın moralini daha ilk andan itibaren bozmayı başardı. Çarpışma günlerce sürdü. Ok sesleri, kılıç şakırtıları, atların kişnemeleri ve yaralıların çığlıkları birbirine karıştı. Attila, savaş meydanında adeta görünmez bir güç gibi hareket ediyor, emirleriyle ordusunu bir bütün halinde yönetiyor, askerlerine korkusuzca savaşmaları için ilham veriyordu. Savaşın kesin bir galibi olmasa da sonuçları Avrupa için bir dönüm noktası oldu. Roma'nın batısı bir daha asla eskisi gibi olamadı ve Hunların gücü Batı medeniyetinin hafızasına silinmez bir korku olarak kazındı. Ancak Attila'yı sadece acımasız bir savaşçı olarak görmek, tarihin en büyük liderlerinden birini eksik anlamak olur. O aynı zamanda yetenekli bir yöneticiydi. Fethettiği geniş topraklarda adil bir vergi sistemi kurdu, isyanlara asla izin vermedi ve halkın temel ihtiyaçlarını göz ardı etmedi. Bu sayede onun adı yalnızca korkuyla değil, aynı zamanda bir tür saygıyla da anılmaya başlandı. İmparatorluğu, farklı dilleri konuşan, farklı kültürlerden gelen birçok halkı barındıran devasa bir yapıydı ve Attila bu yapıyı demir bir iradeyle bir arada tutuyordu. Attila'nın belki de en önemli mirası, Hun kültürünün ve göçebe savaş taktiklerinin Avrupa'ya kalıcı olarak tanıtılması oldu. Avrupa'nın yerleşik orduları, Hunların disiplinini, akıl almaz hızını ve psikolojik savaş yöntemlerini öğrenmek zorunda kaldı. Bu miras, sonraki yüzyıllarda Avrupa'daki askeri stratejilere yön verdi. Attila, diplomasi ile savaş arasındaki o ince çizgide ustalıkla yürümüş, rakiplerini hem korkutmuş hem de kendisine saygı göstermeye mecbur bırakmıştı. Onun ordusuna katılan genç savaşçılar sadece fiziksel gücü değil, Aynı zamanda stratejik düşünmeyi, hızlı hareket etmeyi ve ani baskınlarla düşmanı gafil avlamayı öğrenmişti. Attila'nın beklenmedik ölümü hem Batı hem de Doğu Avrupa için bir dönemin sonunu işaret etti. Onun karizması ve liderliği olmadan devasa Hun İmparatorluğu'nun bir arada kalması mümkün olmadı ve güçleri yavaş yavaş dağıldı. Ancak Attila efsanesi imparatorluğuyla birlikte yok olmadı. Aksine tarihin sayfalarına altın harflerle kazındı. Onun mirası yalnızca ölümünden sonra değil, yaşarken yarattığı o derin korku ve sarsılmaz saygı ile de uzun yıllar boyunca devam etti. Bugün bile Avrupa'nın birçok şehrinde onun adı hatırlanıyor, geliştirdiği savaş taktikleri askeri akademilerde okutuluyor. Sonuç olarak Attila sadece orduları değil, insanların zihinlerini de fethetmiş bir liderdi. Talas Savaşı'ndan çok önceleri Avrupa'yı tek başına titreten bir güç vardı. Hunların büyük hükümdarı, göçebe bir lider, tarihin hem dehşet verici hem de en etkileyici simgelerinden biri. İşte bugün biz, kısa tarihselde onun hikayesini, yalnızca bir savaşçının değil, bir efsanenin doğuşunu hatırladık. Göçebe bir milletin gücüyle tarihin akışının nasıl yeniden şekillendirildiğini gördük. Tarih, Attila'yı asla unutmayacak. Çünkü onun adı yalnızca geçmişi değil, bugünümüzü şekillendiren o büyük güç mücadelelerini anlamamız için de bir anahtar. Ve unutmayın, bazı liderler ölümlerinden çok sonra bile gölgeleriyle dünyayı etkilemeye devam eder. Attila, işte tam da böyle bir liderdi. Kısa Tarihsel'in bu bölümünü izlediğiniz için teşekkürler. Sizlerin desteğiyle kocaman bir aile olduk. Bütün yorumları okuyorum. Yapıcı veya yıkıcı eleştirilerinize tek tek dönüş yapmaya çalışıyorum. Bu zamana kadarki bütün videolarda Türk tarihinden bahsettik. Ve artık biraz daha geniş bir kitleye hitap etmenin zamanı geldi. Başta Persler ve diğer uygarlıklarla ilgili de videolara Kısa Tarihsel kanalından ulaşabileceksiniz. Yeni bir tarihi yolculukta buluşmak üzere kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, tarihle kalın.